Beşiktaş taraftarı için geçtiğimiz sezon kabul edelim ki biraz yürek burkan, beklentilerin uzağında kalan bir maceraydı. Özellikle devre arasında yapılan takviyelerden Keny Arroyo'nun on iki maçta attığı iki gol ve Elan Ricardo'nun bir dakika bile sahada olamaması gibi örneklerle gördüğümüz üzere beklenen patlama bir türlü gelmemişti. Ama artık maziye bir sünger çekme, yepyeni bir sayfa açma zamanı. Siyah beyazlı camia küllerinden doğmaya, o özlenen şampiyonluk şarkılarını yeniden hep bir ağızdan söylemeye her zamankinden daha kararlı. Bu büyük yeniden yapılanmanın en önemli mimarlarından biri de şüphesiz ki takımın yeni teknik direktörü Ole Gunnar Solskjaer olacak. Norveçli hocanın vizyonu ve yönetimin bu kez kesinlikle ilk on bire doğrudan etki edecek, kaliteyi artıracak net transferler yapacağız kararlılığı taraftarı şimdiden heyecanlandırmış durumda. UEFA Avrupa Ligi'ne ikinci ön eleme turundan katılacak olmamız sezonu erken açacağımız anlamına geliyor. Bu da yönetimin hem gönderilecek isimlerle yolları ayırma sürecini hızlandırması hem de yeni yıldızları bir an önce takıma kazandırıp kampa yetiştirmesi için zamana karşı bir yarış içinde olduğunu gösteriyor. Solskjaer'in raporu doğrultusunda takımda düşünülmeyen tam on bir futbolcuyla yolların ayrılması bekleniyor. Bu büyük temizlik operasyonunun en dikkat çeken isimlerinden biri Al Musrati. Libyalı orta saha oyuncusuna Suudi Arabistan ve Fransa'dan ciddi talipler olduğu konuşuluyor. Beşiktaş yönetimi iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunan Al Musrati için sekiz dokuz milyon euro civarında bir bonservis bedeli hedefliyor. Bu transferin gerçekleşmesi hem yabancı kontenjanında önemli bir yer açacak hem de kulübü yıllık iki buçuk milyon euroluk bir maaş yükünden kurtaracak. Gidenlerin ardından oluşacak boşluklar ve elde edilecek gelir yeni transferler için hayati önem taşıyor. Gelelim en can alıcı noktaya, forvet transferi. Mevcut forvet hattındaki belirsizlikler ve taraftarın artık golleriyle coştursun dediği bir santrfor beklentisi yönetimi hummalı bir arayışa itmiş durumda. Ante Budimir eski bir aşk yeniden alevlenebilir mi? Osasuna'nın otuz üç yaşındaki Hırvat kulesi Ante Budimir listenin en sıcak isimlerinden. Geçen sezon La Liga'da attığı yirmi bir golle adeta ikinci baharını yaşayan Budimir aslında Beşiktaş için yabancı bir isim değil. Hatırlarsınız iki bin yirmide de adı sıkça geçmiş ancak o dönemki talihsiz koronavirüs testi pozitif çıkınca transfer son anda suya düşmüştü. Şimdi ise şartlar çok daha olgunlaşmış görünüyor. Oyuncunun menajeriyle ilk temasların kurulduğu bu sezon tüm kulvarlarda kırk iki maçta sergilediği yirmi dört gol ve dört asistlik performansın yönetimin iştahını kabarttığı söyleniyor. Acaba bu kez şeytanın bacağı kırılır mı? Simon Banza, Trabzonspor'dan tanıdık bir isim. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor formasıyla Süper Lig'de fırtına gibi esen Simon Banza da Beşiktaş'ın radarında. Bonservisi Portekiz ekibi Braga'da bulunan Kongolu golcü için kulübünün on beş milyon euro gibi bir rakam talep ettiği Portekiz basınında sıkça yer alıyor. Beşiktaş yönetimi bu rakamı daha makul bir seviyeye çekmeye çalışırken anlaşma sağlanamaması durumunda kiralama seçeneğinin de masada olduğu belirtiliyor. Braga Teknik Direktörü Carlos Vicens'in Banza'yı yeni sezon planlarında düşünmediği yönündeki iddialar ise Beşiktaş'ın pazarlıkta elini güçlendiren bir faktör.
Timo Werner, Solskjaer'in sürpriz kozu mu ve işte gündeme bomba gibi düşen bir iddia. Timo Werner bonservisi Leipzig'te bulunan ve son olarak Tottenham'da kiralık olarak forma giyen Alman yıldız için bizzat teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in olumlu rapor verdiği ve yönetimin önümüzdeki haftalarda bu transfer için resmi girişimlerde bulunacağı konuşuluyor. Hızı, yıpratıcılığı ve bitiriciliğiyle Werner Beşiktaş hücum hattına bambaşka bir dinamizm katabilir. Tim Kleindienst, alternatif Alman panzeri, Patrick Schick girişimlerinden beklediği sonucu alamayan siyah beyazlılar rotayı bir başka Alman golcüye, Borussia Mönchengladbach forması giyen Tim Kleindienst'e çevirmiş durumda. Alman kulübüyle temasların başladığı ve bu transferinde ciddi bir seçenek olduğu gelen haberler arasında. Sadece santrfor değil, kanat rotasyonu da Beşiktaş'ın öncelikleri arasında. Hücumda daha fazla çeşitlilik, daha fazla skor katkısı hedefleniyor. Jack Grealish bir hayal gerçek olur mu? Belki de transfer döneminin en sansasyonel iddiası Manchester City'nin yıldızı Jack Grealish olabilir. Evet, yanlış duymadınız. Beşiktaş'ın İngiliz kanat oyuncusunu bir yıllığına kiralamak için nabız yokladığı Grealish'in astronomik maaşının en büyük engel olmasına rağmen Manchester City'nin maaşın bir kısmını karşılama ihtimaliyle umutların yeşerdiği konuşuluyor. City'nin başka teklifleri de değerlendireceği söylense de neden olmasın dedirten bir heyecan yarattığı kesin. Abde Ezzalzouli genç ve yetenekli Faslı, daha gerçekçi ve bitmeye yakın olduğu söylenen bir diğer kanat hedefi ise Real Betis'ten yirmi üç yaşındaki Faslı sol kanat Abde Ezzalzouli. Genç yıldızın Türkiye'ye gelmeye son derece sıcak baktığı ve bu transferin kısa süre içinde olumlu sonuçlanabileceği belirtiliyor. Orta sahada unutulmuş değil, hem defansif direnci artıracak hem de hücuma zeka katacak isimler üzerinde duruluyor. Tanner Tessmann, Lyon'dan A B D'li yetenek, Olimpik Lyon forması giyen yirmi üç yaşındaki A B D'li orta saha oyuncusu Tanner Tessmann, Beşiktaş'ın ciddi şekilde ilgilendiği bir başka isim. Tessmann'ın transfere olumlu yaklaşması durumunda Beşiktaş yönetiminin Fransız kulübünün kapısını çalmasına kesin gözüyle bakılıyor. Mahmudu Bajo, geleceğe yatırım, bir de genç bir yetenek var gündemde. Slovenya ekibi Dunajska Streda'da forma giyen yirmi yaşındaki Gambiyalı orta saha oyuncusu Mahmudu Bajo. Bu transfer için Beşiktaş'ın oyuncuyla ve kulübüyle prensip anlaşmasına vardı ancak transferin şimdilik biraz bekletildiği aktarılıyor. Belki de Bajo geleceğe yönelik bir yatırım olarak düşünülüyor. Yuvaya dönüş sinyalleri, Rıdvan Yılmaz sürprizi mi ve taraftarı en çok heyecanlandıracak haberlerden biri de Rıdvan Yılmaz'ın olası geri dönüşü. Beşiktaş altyapısından yetişen ve iki bin yirmi ikide İskoç devi Rangers'a transfer olan milli sol bekimizin adı yeniden siyah beyazlı kulüple anılıyor. İskoç basınına göre Rangers'ın yeni bir yapılanmaya gideceği ve bu doğrultuda Rıdvan ile yolları ayırmak istediği, oyuncunun da menajerler aracılığıyla Beşiktaş'a geri dönmeye hazırım mesajı gönderdiği iddia ediliyor. Bu transfer gerçekleşirse tribünlerin sevgilisi Rıdvan'ın yuvaya dönüşü büyük bir coşku yaratacaktır. Elbette transfer dönemi boyunca sayısız iddia ortaya atılacaktır. Beşiktaş kulübünün geçtiğimiz günlerde Henry Onyekuru ile transfer görüşmesi yapıldığına dair çıkan haberleri net bir dille yalanladığını ve resmi kaynaklar dışındaki bilgilere itibar edilmemesi gerektiğini açıkladığını da unutmamak gerek. Kısacası Beşiktaş'ta çok hareketli, çok heyecanlı bir transfer dönemi bizleri bekliyor. Yönetimin ve teknik heyetin hedefi belli. Siyah beyazlı armayı yeniden zirveye taşıyacak, taraftarın yüzünü güldürecek kaliteli bir kadro kurmak. Nefesler tutuldu, gözler kulağa gelecek müjdeli haberlerde.